You dealing with the body of God, or you dealing with the boss?
Is there?
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shots.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a loss. Yeah. Like a ball pump up your pussy.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
And please welcome our lads to the field.
Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Müsabaka başladı. Van Dijk, Salah, Jones! Topu uzaklaştırmak için orada.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Bir taç fırsatı. Güzel bindirdi. Jones. Gözler hakemde. Ama hakem oynayın diyor. Müdahaleden Jones. Yeniden deniyorlar. Çok azimli bir futbol oynuyor.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Jones. Kaleye. Büyük farkla dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Salah. Gakpo. Çok az farkla.
Yan Mateus. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Jason Quinones. Yan Mateus ilerliyor. Szoboszlai kaleyi deniyor. Ve gol!
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Goal! After sixteen minutes is number eighteen, Gakpo!
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Anderson Lopez. Robertson. Tehlikeli bir pas. Gakpo. Szoboszlai. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Anderson Lopez. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Önü açık. Ve şut geldi. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer after twenty-five minutes is number nine, Darwin Núñez.
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Konate.
Rakip böyle baskı yapıyorken dinlenmeye vakit kalmıyor.
Biz bile hissettik. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Jason Quinones. Jan Mateus. Defansın arkasına etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Müdahale hiç gecikmedi. Jan Mateus. Gravenberch. Nunez. İlginç bir top geldi. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Anderson Lopez. Can sıkıcı bir durum. Aradan gönderiyor. Gakpo. Bitirebilecek mi? Savunma rahat bir nefes alıyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Yokohama Marinos için güzel bir karşı atak şansı. Jan Mateus. Harika bir pozisyon. Salah. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Two added minutes has been indicated.
Aradan güzel bir pas geldi. Harika performans. Jan Mateus. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Everyone, please welcome our players.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark iki. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve top kaleciye dönüyor. Kafa karıştıran bir pas. İleriye oynamak istiyor. Szoboszlai rakiplerin arasından Salah. Salah!
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Robertson. Ani bir kontratak şansı. Kıran kırana enfes bir mücadele. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Jason Quinones. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Diğer kanada bakıyor. Gakpo. Gakpo. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Nagato faulün hedefi oluyor. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
The attendance for this match was twenty-eight thousand nine hundred ninety-seven.
Nunez çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Şimdi kontratak zamanı ve müdahale geliyor. Anderson Lopez ve topu tekrar kazanıyorlar. İleriye doğru güzel bir ara pas. İşte şu! Ve gol! Ve fark daha da büyüyor. Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Goal! After sixty-six minutes is number eleven, Mohamed Salah.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Substitutions taking place.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Salah kontratak fırsatı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Yan Mateus. Aradan bir pas. Szoboszlai. Gravenberch. Gravenberch. Yan Mateus. Ağır baskı meyvelerini verdi. Salah! Üstten dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Substitution.
Taç atışı gelecek.
Substitution on the field. Number eleven, Mohamed Salah. Number eight, Szoboszlai.
Evet, faul.
Number nine, Darwin Núñez.
Serbest vuruş kullanılacak.
Number seventeen, Jones. Number thirty-eight, Gravenberch. Coming on the field, number seven, Luis Diaz.
Nagato.
Number ten, McAllister. Number fourteen, Chiesa.
Diaz.
Number eighteen, number three, Endo.
Diaz ortadan hızla ilerliyor. Neredeyse dört oluyordu.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Takımını kurtarmayı başardı. Endo. Çok önemli bir müdahale. Taç. Ve şut!
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Kısa mesafeli oynuyor. Güzel savunma. Çok güzel savundu. Konate. Topu tut kazan. Bu kadar basit. Anderson Lopez. İstediğini başaramadı. Robertson. Endo. McAllister.
Four added minutes has been indicated.
Geri gönderdi. Endo. Nagato. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Düdük geldi. Karar serbest vuruş. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. Daha şimdiden bol bol duran top aksiyonu izledik. Ah, boşa gitti. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı. Bu durum sonuca da yansıdı tabii. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk. Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.
You dealing with the body of course, or you dealing with the boss? Is there? And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. With the D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man she love.
Please Just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man she love. Bad man she love, yeah. Bad man she love. Bad man she love. Bad man she love, yeah. Bad man she love. Bad man she love, yeah. Your pussy fat inna your shots.
Oh, you dealing with the boss.
Yeah. Make you come first, coulda never take a loss. Yeah. Like a ball pump up your pussy fast. Skin out the pussy for me, fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf, knock off.
And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. For the D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Shen Ying. Caribbean girl, me know for tick, me know for talk. Yeah. Man, I watch my body like say them I watch a match. Yeah. Anything him say them girl, I do it like it's tax. But make my own money like the girls in Booby Trap. Classy. Real bad girl, me get nasty. I do whatever I want just because I'm bossy. Yes, I'm the one in charge. Never get my pums and him still fall in love. Yeah. I know any anybody can touch this. Baby, I am not a hoe. Rice and peas, body hotter than jollof. I feel beg a taste anyway you see my pass.
And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. For the D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Don't got to fear, number one in command. I came just to kill, me ain't too militant. They want figure eights, but I don't need a man. So they love how me wine, and me true religion. You dealing with the body, of course. Oh, you dealing with the boss. If we break up, yeah, you know that it's a loss.